Merhaba, Üstad Bediüzzaman beşinci Şua isimli eserinde ahir zaman fitnesinin dehşetli özelliklerinden birini şöyle ifade ediyor. Hayatı beşeriyenin, insan hayatının maddi ve manevi rabıtalarını bozarak, serkeş ve sarhoş ve sersem nefisleri başıboş bırakarak, hürmet ve merhamet gibi nurani zincirleri çözer, hevesat-ı müteaffine, pis ve kokuşmuş nefsani hevesler bataklığında birbirine saldırmak için cebri bir serbestiyet, zorlamalı bir serbestiyet ve aynı istibdat bir hürriyet vermekle dehşetli bir anarşistliğe meydan açar. Bu zamanın en tipik özelliklerinden birini teşhis ediyor bu ifadeler. Hürriyet görüntüsü altında çok ağır ve şiddetli bir nefis istibdadına esir olmuş insanları dine, dinin emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmaya davet etmek bu sebeple çok daha zor bir hale gelmiş durumda. Eski devirlerdeki teslime dayalı iman da büyük ölçüde ortadan kalkmış. Ya ilim ve fenni kullanıp gözüyle görmediğine inanmayan ve burnundan kıl aldırmayan kibirli, materyalist ve inkarcı bir anlayış ya da bu konuları hiç gündem etmeden gününü gün etmeye bakan dünyevi bir bakış açısı, eyyamcı bir bakış açısı. Hayat bir sefer verilmiş, onun tadını çıkaralım anlayış. Bu hayatın niçin verildiği, hangi maksatla verildiği konularını hiç düşünmeden böyle bir bakış açısı yaygın hale gelmiş. Bu halleri aşmak için evvela enaniyet destekli bu nefis hegemonyasını kırmak. Onun için de insanları akıllarını kullanıp düşünmeye teşvik ve sevk ederken duygularını da bu yönde harekete geçirecek etkili yol ve yöntemler ve üsluplar bulmak gerekiyor. Önceki çağlarda geçerli olan ve olumlu sonuç veren o zamanın özellikleri gereği klasik metot ve söylemleri tekrarlamak bugünün ihtiyaçlarına cevap veremiyor. İşte Kur'an'ın bu çağa dersi ve mesajı olan Risale-i Nur'un farkı bu noktalarda da kendisini gösteriyor. Risale-i Nur, inkarcı ve saldırgan bir dalaletin taarruzlarını akli ve mantıki izahlarla püskürtüp iman hakikatlarını ispat ederken, muhataplarını ikna ederek nefis ve hissiyat kaynaklı gafleti de hayatın gerçeklerini dikkate almaya davet eden, akılları düşünmeye ve ibret almaya çağıran ve bunun yanı sıra duyguları fıtri mecralarında istikamet çizgisine yönelten irşatlarıyla dağıtıyor. Dalaleti püskürtüyor, gafleti de dağıtıyor. Bu izah, ispat ve irşatların muhatapların halet ruhiyesini, psikolojisini dikkate alan bir özen ve hassasiyetle en uygun zaman kullanarak, zamanlama da çok önemli. Yanlış zamanda söylenen doğru bir mesaj yerine büyük ihtimalle bulmaz. Hatta aksülamel de yapabilir. En uygun zaman kullanarak, kullanarak aksül amel yapmayacak bir üslup ve yöntemle yapılması da Risale-i Nur'da önemli vurgulanan ölçülerden. Her söylediğin doğru olmalı fakat her doğruyu her yerde söylemek doğru değil mesela bu ölçülerden. Ve insanlara kellimin nâsi alâ kaderi ukulihim, idrak seviyelerini dikkate alarak konuşmak, psikolojilerine dikkate almak, uygun zamanı kullanmak dediğimiz gibi bunların hepsi çok ince ölçüler ve prensipler. İnkar, isyan ve gaflet gibi çağın en yaygın manevi hastalıklarına hem muhteva hem metot yönüyle Kur'an eczanesinden alınan ilaçlarla tedaviler sunmanın bu çağdaki en tesirli yolu Risale-i Nur'da tarif ediliyor ve gösteriliyor. Onun için din ve tebliğ hizmetlerinin Risale-i Nur'daki ölçülerle yapılması lazım ki sağlıklı neticelere ulaşılabilsin. Diyanet'in de bunları dikkate alması lazım ve son süreçte hizmetleri çok sabote edilen ve maalesef çok dip seviyelere düşmüş olan, düşürülmüş olan cemaatlerin de bu anlamda yaşananlardan doğru dersler çıkararak ve üzerlerindeki bu algı operasyonları, kara propagandalar da dağıtılarak böyle bir sağlıklı mecraya yeniden bu hizmetlerin kavuşturulması lazım. Ve bunun yanında yine üstadın vaizleri dinledim, nasihatleri bana tesir etmedi başlığıyla dikkat çektiği bazı önemli hususlar da var. Bunları hem İstanbul gazetelerinde yazdığı makalelerde Meşrutiyet döneminde, hem Hürriyete Hitap Nutku'nda hem de Toptaşı'ndaki doktorlarla muhaberesinde ifade etmiş. Ve niye tesir etmedi sorusuna cevap ararken evvela diyor ki, kasaveti kalbimden başka, kalbimin katılığından başka üç sebep buldum. Burada yine önce nefsini sorgulama örneğini gör- görüyoruz. O üç sebebi de şöyle sıralıyor. Bir, vaizler eski devirlerde geçerli ve tesirli olan anlatım tarzını bugün de devam ettiriyorlar. Oysa bugünün şartları çok farklı. Eskiden taklit ve teslime dayanan bir dindarlık hakim, yaygın.
Onun için yapılan tebliğlerin parlak tasvirlerle dillendirilmesi insanlar üzerinde etkili olabiliyordu. Ama bugün akıl ve bilim çağı. Tasvir yetmiyor, anlatılan şeylerin muhatapları ikna ve tatmin etmesi gerekiyor. İki, dinin emirlerine teşvik eder ve yasaklarından sakındırırken dinin getirdiği dengeyi bozacak tarzda mübalağalı söylemler kullanıyorlar. Bir gece iki rekat namaz kılmak hacca denktir diyorlar mesela. Yahut gıybet zinaya eştir. Başka örnekler de var. Şimdi bunlar dindeki dengeyi bozan abartılı söylemler. Üç, halin ve zamanın gereğine riayet etmiyor, muhatabın durumunu, psikolojisini vesaire dikkate almıyorlar. İnsanları eski zaman köşelerine çekiyorlar. Ve Üstad bu tespitleri yaptıktan sonra konuyu şöyle bağlıyor. Vaizlerimiz hem alimi muhakkik olmalı, araştırıcı ve ilim sahibi olmalı, ta ikna ve ispat etsin, hem hakimi müdakkik, dikkatli, müdakkik, inceleyici ve hikmet sahibi olmalı, ta muvazene-i şeriatı, dindeki dengeyi bozmasın, hem beliğ-i mukni, halin ve zamanın gereğine uygun ve ikna edici olmalı, tam muktezai hal ve ilcat-ı zamana muvafık, halin ve zamanın gereğine uygun söz söylesin. Bunlar çok önemli prensipler ve bütün irşat ehlinin, din hizmetleriyle meşgul olanların bu ölçüleri çok iyi hazmetmesi ve hizmetlerine yansıtması gerekiyor. Muhatap kitleye etkili bir dille ulaşabilmenin önemli şartlarından. Başka şartlar da var ki onlar da Risale-i Nur'un değişik yerlerinde izah edilmiş. Yeri geldikçe onları da inşallah aktarmaya çalışalım.